Make the ground shake.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 0.12 1 Alpa çıktı arkadaşlar. Build yok. Build yok artık. Full çıktı arkadaşlar. İlk çeken ben miyim ki acaba bilmiyorum. İnşallah atana kadar başkaları çekmez arkadaşlar. Full olarak çıktı. Gördüğünüz gibi. Bir sürü APK link denedim arkadaşlar. Ya linkleri denedim. Sizlere vereceğim link çalışıyor. Ya güzel. Yenilik gelmemiş ama hep bug düzeltmeleri var. Changelog'una bakmadım ama büyük ihtimalle bug düzeltmeler. Çünkü baktım hiç yenilik yok. Yani vallahi ben şu an çok sevindim. LBSG'de güncellensin arkadaşlar. Hatta deneyelim. Video biraz kısa olsun da renderlaması şey olsun. Gördüğünüz gibi daha 0.11.0 için gözüküyor. Onun için full çıkınca arkadaşlar Hunger Games serimiz başlayacak ve sizlere güzel bir şey söyleyeceğim. Bizim sınıftakilerle birlikte yani bugün Facebook'ta konuştuk ve kendi Minecraft kankaları grubumuzu oluşturduk. Zaten grup vardı sayfa olarak ama yani konuşma grubu açtık arkadaşlar ve oradan şu an daha 3 kişiyiz. 3 kişiyiz ve daha fazla kişi olmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Minecraft kankaları gelişecek, emin olun. Merak etmeyin. Her şey gelecektir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.